Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Resullerin en şereflisi olan Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat ve selam olsun. Malik bin Dinar'a nasıl tövbe ettiği sorulduğunda tövbe edişini şöyle anlattı. Ben öncelerden zabıttım. Daha sonra evlendim ve bir kız çocuğum dünyaya geldi. Onu çok seviyordum. İçki içerken hep dikkatimi çekmeye çalışıyor ve elime vurup içkimi döküyordu. Yürümeye başladığında ona karşı sevgim ziyadeleşti. İki yaşına vardığında öldü. Şaban ayının on beşinci Cuma gecesi içki içtim ve yatsı namazını kılmadan uyudum. Rüyamda sanki bütün insanlar kabirlerinden çıkmış ve haşır olmuşlardı. İçlerinde ben de vardım. Arkamda bir şeyin olduğunu hissettim. Arkama baktığımda büyük bir ejderhanın ağzını açmış bana doğru geldiğini gördüm. Rengi lacivertti ve korkunç görünüşü vardı. Ben ondan var kuvvetimle kaçmaya başladım. Kaçarken yolun kenarında beyaz elbiseli ve güzel kokulu yaşlı bir adam gördüm. Ona selam verdim. O da selamıma karşılık verdi. Ondan arkamdaki ejderhadan beni korumasını istediğimde dedi ki, ben zayıfım, seni kurtarmaya gücüm yetmez. Fakat sen elinden geldiği kadar hızlı bir şekilde koş. Belki Allah subhanahu seni kurtaracak bir sebep verir. Ben de hızla koşmaya başladım. Ben kaçtıkça ejderha da hızlı bir şekilde arkamdan koşup beni yakalamaya çalışıyordu. Kıyamet balkonlarından bir balkona çıktım ve cehennem tabakalarını gördüm. Beni yakalamak için arkamdan koşmakta olan ejderhadan kaçmak isterken neredeyse ateşin içine düşecektim ki içeriden yüksek bir ses ile "Dön, sen buranın ehlinden değilsin" diye seslendiler. Bunu duyunca mutmain oldum ve döndüm. Ejderha hala peşimdeydi. O güzel kokulu yaşlı adamın yanına gittim ve ona dedim ki, senden beni kurtarmanı talep ettiğim halde sen bana yardım etmedin. Yaşlı adam ağlamaya başladı ve bana dedi ki, ben zayıfım, ona karşı gücüm yetmez. Lakin şu dağa git, orada Müslümanların emanetleri var. Eğer senin de orada emanetin varsa o seni kurtarır.
O dağa vardığımda sanki pencereleri perdeli ve kapısı kapalıydı. Ben daha yaklaştığımda ejderha beni neredeyse yakalayacaktı. Melekler bağırışmaya başladılar. Perdeleri kaldırın, kapıları açın, yetişin, belki onun burada kendisini o düşmanından kurtaracak bir emaneti vardır dediler. Açıldığında yüzleri ay misali çocuklar coşkuyla bana doğru koştular. Çocuklardan bazıları yüksek ses ile yetişin, onu kurtarın dediler ve grup grup beni kurtarmaya koştular. Aralarında kızımı gördüm. Kızım beni görünce ağladı ve vallahi babam diyerek eliyle bir avuç nuru bana doğru ok gibi fırlattı. Sağ elini ejderhaya uzattığında ejderha korkup kaçtı. Sol elini ise bana uzattı. Ben de ona sarılıp kucağıma oturttum. Kızım bana ey babam dedi ve Hadid suresi on altıncı ayetini okudu. Mealen iman edenlerin kalplerinin Allah'tan inen hakikatleri hatırlayarak yumuşayıp huşulanma vakti gelmedi mi? Ben de kızıma dedim ki, kızım siz Kur'an biliyor musunuz? Kızım bana, biz sizden daha da çoğunu biliyoruz babacığım dedi. O halde bana peşimden koşan ejderhadan haber ver kızım dedim. Dedi ki, babacığım o senin kötü amelindir. Sen kötü amellerini arttırdıkça o kuvvetlendi ve neredeyse seni cehenneme sokacaktı. Bana kaçarken karşılaştığım yaşlı adamdan haber ver dedim. Dedi ki, o senin salih amelindir. Yapmaya yapmaya kötü amellerine karşı güçsüz kaldı. Dedim ki, siz burada neyi bekliyorsunuz? Dedi ki, biz Müslümanların emanetleriyiz. Kıyamet günü bize geleceğiniz ve size şefaat edeceğimiz günü bekliyoruz. Bunun üzerine uyandım ve bulunduğum o kötü hali terk ederek tövbekar oldum. İşte bu benim tövbe edişimin sebebidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.